Sıkıldım abi ya, ne yapsam acaba? Oğlum ne oluyor ama? Oğlum manyak mısın lan? Aa! Senin ananı... Ne yaptım ben şimdi bu? Oğlum gene mi oyun oynuyorsun? Ne oyunu lan baba, ben ders çalışıyorum ya. Sus lan eşek sıpası. Baksana oyun oynayan bilgisayarın. Anasını bari vurmasana. Oğlum lan çizgi roman çok iyi gidiyor. Oğlum azıcık kitap okusan şu an profesör olmuştun ha. Baba senin ben kafanı seveyim. Lan görmüyor musun? Çizgi roman okuyorum ya, baksana. Bak görüyor musun? Aa bu. Aa bu. Ay. Oğlum senin atacağın kitabın ben.